Aile hekimi bizim en önemli sağlık hizmet ayağımız dedik. Mevzuat anlamında şunu yaptık. Aile hekimliklerine kendi nüfuslarına ait sağlık sorumluluğunu taşıma zorunluluğunu getirdik. Bunları maaş olarak da kesmedik. Eğer kendi nüfusu bir önceki döneme göre daha az hastalanırsa, daha az ilaç ihtiyacı duyarsa ona ilave bir teşvik ödemesi yaptık. Ve şu anda gerçekten 1,5 milyon insanımızın kronik hastalığını aile hekimleri sayesinde teşhis ettik ve daha hastalık ilerlemeden bunları kontrol edip takip eder hale getirdik. Türkiye'de şu anda 300'e yakın sağlıklı hayat merkezleri var. Diyetisyen, fizyoterapistine, diş hekiminden sosyologuna, çocuk gelişimcine kadar orada bütün insanlara hizmet veriyor. Ve tamamen ücretsiz. Kanser taramaları meme kanserlerinden rahim kanserine, bağırsak kanserine kadar hepsi ücretsiz taranabilir halde altyapımızda. Ve bu esasında baktığınız zaman bunları aynı zamanda da hastanelerimizle eşleştiriyoruz. Bugün aile hekimliğine gittiğiniz zaman gerçekten bir ihtiyacınız, hastalıkla ilgili bir ihtiyacınız varsa ikinci ve üçüncü basamağa kendi nüfusunu hastaneden randevu alır hale getirilmiş durumdayız. Ve bunların birbiriyle haberleşmesini de artık sağlama aşamasındayız. Şunu bilin ki öncelikle hedefimiz koruyucu hekimlik. Randevu bekleme oranlarımızı %60 oranında azaltmış durumdayız. Özellikle özel sektörün hastaneleriyle ilgili bir mevzuat değişikliği yaptık. Ayaktan teşhis tedavi mevzuatımızı revize ediyoruz. Sağlık meslek mensuplarının tanımlaması yaklaşık 12 yıl önce yapılmıştı. Onların da özel olarak nasıl çalışacağı için bir mevzuat çalışması yapıyoruz. Yani fizyoterapistler olsun, diyetisyenler olsun, psikologlar olsun, özel olarak nasıl sağlık hizmeti vereceği konusunda da bir mevzuatsal çalışma içindeyiz. Esas en büyük çalışmalarımızdan bir tanesi inşallah ödeme sistemleriyle ilgili de hep beraber Maliye Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı bir çalışma içinde olacağız. Hekimlerin ne yapabileceği kendi eğitim müfredatlarımızda var. Pratisyen hekimler ne yapabilir, ne yapamaz. Aynı zamanda uzmanlık eğitimi ile ilgili de biliyorsunuz tıpta uzmanlık kurulumuz var. Bunlar da tıpta uzmanlık kurullarının eğitim müfredatlarını ve ne yapabilecekleri konusunda tanımlamalar orada yapılıyor. Bu estetikle ilgili düzenlemede şunu yapıyoruz. Bazı branşlar haricinde, bir de sertifikalı birkaç hekim grubu haricinde Bunu yapamaz haldeydiler. Nedir? Botoks uygulamalar. Tabii ki ileri uygulamaları, uzmanlık gerektirici uygulamaları ilgili uzmanlık meslek mensupları yapacaktır. Ama basit uygulamalarla ilgili geçmişte sertifikasyon yapılarak bunun verilebildiği gibi bir çalışma içindeyiz. Ama bunun haricinde bazı branşlar eğer kendi müfredatında bunlarla ilgili bir eğitim kendi branşıyla alakalı bölümlerde müfredata koyup bunu Tıpta Uzmanlık Kurulu tamam bunu koyabilirsin der ise, ki Tıpta Uzmanlık Kurulu'nda kimler var? Üniversiteler var, işte diş hekimliği var. Bu bütün sağlıkla ilgili uzmanlık eğitimini organize eden bir kurul. Bu kurulda eğer tamam bunu siz uygulayabilirsiniz o ilgili branşa denirse bunları yapabilir hale gelecekler. Biz de sertifikasyon programlarını ilgili derneklerle, ilgili hocalarla oluşturup bunların basit olanlarını, uzmanlık gerektirmeyenleri sertifiye edip uygulanabilir hale geleceğiz. Çünkü burada merdiven altı, eğer siz az bir gruba bu inisiyatifi verirseniz merdiven altı artıyor, kontrol mekanizmaları bozuluyor. Onun için biz bunu kontrollü hale getirip bu dediğiniz yanlış uygulamaları veya buna yetkisi olmayan insanların da çok daha iyi kontrol edilmesini sağlatacağız. Aile hekimliği çok önemsediğimiz bir meslek grubu. Son iş bırakma eyleminde aile hekimlerimizin %80'i bu uygulamaya ve iş bırakmaya dahil olmadılar. Dezenformasyona inanmadılar. Biz tabii ki eleştirileceğiz. Tabii ki bazıları tepki duyacaktır. Biz hekimlerin tepki duymaması için uğraşıyoruz. Ama hekimlik mesleğinin gerçekten içine sindirmiş arkadaşlara şunu sizin vasıtanızla mesaj olarak vermek istiyorum. Biz hekimlik mesleğini gönülden yapan, bu mesleğin etik değerlerine sahip olan her hekimin çok değerli olduğunu biliyoruz. Onları destekliyoruz. Özellikle şunu söylüyorum. Benim için hekimlik mesleği çok değerli bir meslek grubudur. Depoların, ilaç depolarına, üretim merkezlerinde zaten o belli miktarlarda oluyor ama yani bunu yapanın insanlıktan nasibini almadığını düşünüyorum. Ya bir insan hayatına tehdit edecek bir gelirin kendisine faydası nasıl olur diye insan düşünüyor yani. Teamülen insana katletmek yani.